Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de efsanevi takası yapacağız. Hadi o zaman hemen takas yapmaya başlayalım. Çünkü yanıma bir sürü takipçi geldi ve bana sadık dost takas isteği atıyorlar. Sana bir hediyem var demiş Ayşe. Ayşe'nin isteğini kabul edeceğim. Çünkü hediyeleri kabul etmemi istiyorsunuz. Normalde hediye kabul etmiyorum ama siz istediğiniz için kabul ediyorum. Ayşe bana huysuz ayıcık veriyor. Ben ne, ben ona ne teklif etsem? Normalde benim ayıcıklarım var. Ayıcıklarım olduğu için Ayşe'ye ne, dur sen hangi sadık dostu istiyorsun diye sorayım. Ona göre ben de bir sadık dost teklifi yapayım. Ee, hangi sadık dostu istiyorsun? Evet, bakalım Ayşe ne diyecek. Şimdi ben başka başka partilere gidip oralarda ayıcıklarla takas yapıp neler alabileceğime bakmak istiyorum. Böylece siz de yeni gelen ayıcıklarla hangi petleri alabilirsiniz bu videodan ona bakabilirsiniz. Ayşe bana herhangi bir peti verebilirsin dedi. Ben de ona geçen fili almıştım. Onu vereceğim. Ee, ve tamam dedim. Buradan Ayşe'ye teşekkür ediyorum. Ayşe'ye teşekkür ederim. Hemen buradan da yazayım teşekkürler diye. Şimdi Esmoş T V fanı da kabul edeyim. Hadi yanımdayken kabul edeyim. Çok büyük hayranınım diyor. Buradan Esmoş T V fan'a da teşekkür ediyorum. Evet diyeyim. Sonra partiye gideceğim. Partilerde daha fazla takas yapabiliyorum. Daha iyi, e, takas istekleri, petler falan daha iyi oluyor. E, tamam. Esmoş şimdi bana bir şey teklif etmediğine göre çıkacağım ve buradan hemen bakalım partilerde kimler var, neler var, hangi partiler var. Parti merkezinden aa, ismimle aynı olan bir kişinin, benim ismimden Ceren Y T'nin partisine gidelim ama doluymuş partisi. Hocam Aykut uçuyor mu? <laughs> Bu kısım partisine gidelim, o da dolu. Hira Y T'nin partisine gidebiliriz. Bakalım o da mı dolu? Evet, Hira'nınki de dolu, dolu. Ayıcık hayalime gidip ayıcık verebilirim belki. Ayıcık hayalim yazmış. Bakalım. Gerçekten gündüz saatleri bütün partiler dolu oluyor. P K X D hayranıyım bakalım. Evet, şu anda bir boş parti buldum ve ona ışınlanıyorum. Evet, şuna bakar mısınız partinin doluluğuna? Herkes burada ama hareket edemiyorum. Şu an partiye girdim. Neden hareket edemiyorum? Evet, hareket edemiyorum ya. Partideyim ama yürüyemiyorum. Bence P K X D'de bu sıralarda böyle şeyler oluyor. Bir partiden çıkayım. Evet. Heh, oldu. Tamam, partiye geldim. Heh, tam sonunda girdim. Evet, şimdi partiye geldim. Bakalım bana teklif verenler olacak mı? Neler alabileceğim? Ve hemen ben birkaç tane pet de açayım bence. Şuradan kuluçka makinesine sevimli ayıcıklardan yatıralım. Sevimli ayıcıklar da geldiği için değerleri bayağı düştü. Birlik ayıcığının falan değeri düştü bayağı. Bakın burada iki yüz otuz dokuz elmasım var. Bence ben kaç tane açayım? Bir, birkaç tane ayıcık açayım. Bir, bu bir. Şimdi bunu da açalım.
Bakalım bundan ne çıkacak. Birlik ayıcığı çıkarsa şans olabiliriz. Hala en değerlisinin birlik ayıcığı olduğunu düşünüyorum. Açalım. İçinden doğa ayıcığı çıktı. Tamam, şimdi bunu da geç geç yapacağım ve birazdan da Esmoş T V ile takas yapacağım. Belki bana bir teklifte bulunacaktır. Hemen bunu da açıyorum. İçinden huysuz ayıcık çıktı. Evet, tekrar açalım. Bunu koyalım. Geç geç yapıyorum. Ve açıyorum. Acaba mesela altı tane ayıcık koysam bana, aa, paylaşımcı ayıcık çıktı. altı ayıcığa ne teklif verirler? Başka şurada bir tane daha var ayıcık. Onu da açalım. Ve yedi tane elmas vererek bunu da açıyorum. Açtım. Gün ışığı ayıcığı çıktı. Sürekli gün ışığı ayıcığı çıkıyor. Bakın hiç daha hiç birlik ayıcığı çıkmadı. Allah, on dört elmas değil yedi elması açalım. Açıyorum. Açtım. Gene gün ışığı ayıcığı çıktı. Gördünüz mü? Binek yapabilirim. Belki binek yaparsam daha değerli olabilir. Geç geç yapacağım. Evet, basıyorum. Aslında kişi de binek yapabilir. Çünkü üç tane sarı ayıcık koyarsam takas yap. Aa, birlik ayıcığı çıktı. <laughs> Yaşasın. Bir tane birlik ayıcığı çıkardım. Ve ayıcık yumurtalarını bitirmiş oldum böylece. Şimdi birkaç tane de kahvaltı dost yuvası açalım. Onları da takasta kullanırız. Açıyorum. Açtım. Ne çıktı göremedik. Buradan bakabilirim. Süt kutusu çıktı. Bu süt kutusunu çok sevmiştim. Çok tatlı bir pet bence. Bu arada benim dolphin var. Bu dolphin'i de ben binek yapacağım. Şimdi tekrardan Dolphin'i seçmem lazım. Dolphin efsanevi miydi? Herhalde değildi. Şuradan bakalım. Burada da yok. Dolphin'in değeri ne? Dolphin hiçbir şey mi? <laughs> Petimi göremiyorum. Aa, parti sona erdi. Heh, Dolphin'i bulduk. Tamam. Ee, geç geç yapalım. Ve Dolphin'imizi beşinci seviyede yaptık. Evet, şimdi bakalım. Dolphin herhalde beşinci seviye oldu. Tamam, şu anda her şey hazır. Şimdi ben buradan bir yumurta daha açacağım. Kahvaltı dost yuvası. Geç geç yapıyorum. Ve artık bunu da açtıktan sonra takas yapmaya başlayabiliriz. Birlik ayıcıyla başlayacağım takas yapmaya. Ona teklif vermek isteyenler olabilir. Ekmek kedi çıktı ve tamam, şimdi dışarıdayım. Hemen sizin için gündüz yapıyorum ve takasa başlıyorum. Şöyle gündüze sabitle dedim. Evet. Şimdi yanımdalar. Herkese buradan selam gönderiyorum videodan. Sana bir hediyem var diyorlar. Aha, bir birlik ayıcı olan birisi daha gördüm. Bakalım başka ne petler var. Şu bakımlı köpek var. Vanilya ayıcık. Bu ne? İki ayaklı süslü fare dostu. Şu çok iyi şeyleri olan görmedim. Pamuk. Pamuk'un isteğini kabul ettim ve bakalım Pamuk bana ne teklif edecek. Evet, bekliyorum. Merhaba. Ben de ona merhaba yazayım.
Vay diyor. Teşekkürler. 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 <laughs> Doğa ayıcığı istiyor. Peki tamam. Doğa ayıcığı. İşte burada bir doğa ayıcığım var. Ve e, sadece bir tane doğa ayıcığım varmış. Bir önceki videoda hediye olarak birine doğa ayıcığı verdiğimi hatırlıyorum. Yani iki taneydi. Bana efsanevi sihirli yarasa ve ateş çizgisi veriyor. Kabul edeceğim çünkü ikisi de bende yok. Oo, üç tane veriyor. Bir sihirli yarasa, bir ateş çizgisi ve bir mavi kirpi. İsteğini kabul ediyorum. Çünkü ben de ben kendime gene lütfen diyor. Pamuğa doğa ayıcığına hediye ediyorum. Onayladım ve tamam dedim ve kabul ettik. <laughs> Acaba bunların de, bunun değerinin çok iyi olmadığını biliyorum. Ben bunu bir kere almıştım ve eski bir pet sanmıştım ama değildi. Bunun da gene aynı şekilde mağazadan gittiğini düşünmüştüm ama mağazada varmış. Ve böylece ilk takasımızı gerçekleştirmiş ve ilk ayıcıklarımı vermiş oldum. Şimdi bakalım başka kimlerle takas yapabilirim. Zeynep bana istek attı. Zeynep'in isteğini kabul edeyim ve bakalım benden ne isteyecek. Ben sorayım ona hangi sadık dostu istiyorsun diye. Evet bakalım. Tamam. Hangi sadık dostu istiyorsun? Bakalım. Uyku ayıcığı veriyor bana. Ama sen hangi sadık dost istiyorsun? Aslında ben uyku ayıcığı istemiyorum. Ama bakalım Zeynep herhangi diyor. Oo, gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Evet. Buradan Zeynep'e de teşekkür ediyorum. O zaman ben de Zeynep'e çıkan süt kutusunu vereyim. Tamam dedim ve kabul ettim. Ve Zeynep'e de bu videodan teşekkür ederim. Pamuk tekrardan bana istek attı. Pamuk'un isteğini kabul ettim. Bakalım Pamuk bana ne teklif edecek. Pamuk'la güzel bir takas yapmıştık. Bir doğa ayıcına üç pet almıştım. Hayranım diyor. Pamuk teşekkür ederim. Buradan bu videodan Pamuk'a da selam gönderiyorum ve teşekkür ediyorum. Şimdi başka isteklere bakalım. Şimdi Satürn'ün birlik ayıcığı var. Onu görüyorum. Belki ona bir birlik ayıcığı daha teklif edersem ister. Sema'nın isteğini kabul edeceğim bu sefer. Tamam, Sema'nın isteğini kabul ettim. Bakalım Sema ne teklif edecek ya da ne isteyecek. Merhaba diyor. Merhaba. Hangi? Hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Evet, Sema'ya sorduk. Bakalım. Sema'nın bir teklifi var mı? Sema'nın bir teklifi yok gibi ya da pet seçiyor. Bekliyorum. Bekliyorum. <laughs> Bakımlı köpek veriyor. Bakımlı köpek sevimli bir hayvan ama bende var diye hatırlıyorum. Benim bakımlı köpeğim var mıydı? Diğer hesabımda vardı. Ana hesabımda. Bu arada ana hesabımda hala bebek olarak kaldım. Ben Sema'ya ne vereceğim şimdi bakımlı köpeğe ne vereyim? Binek sultan papağanı vereyim hadi.
Bakımlı köpek değerliydi. Çok çok değerli değil ama tatlı bir hayvan bence bakımlı köpek. Oo, burada bir pamsı olan birisi var. Bakalım kabul edecek mi sadık dost takasımı? Aa, oyundan çıktı. Pamps'ı gördüm ve direkt oyundan çıktı. Zombi aksolot diye bir şey var burada. Bu, bu yeni mi geldi? Bakalım kiminle takas yapabilirim? Vay, bu ne kadar tatlı bir hayvan böyle. Ne kadar güzelmiş. Balina ama limonlu. Hemen kargası olan biri varmış. Ben kargayı gene eski bir pet sanmıştım ama öyle değilmiş. Karga eski bir pet değilmiş. Şimdi bakalım neler var neler var. Batmaru köpeği istiyor. Ben de var. Hemen sadık dost takas ettiğim Batmaru köpeğini ben sana verebilirim. Evet. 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 Alperen'e eğer isteğimi kabul ederse Batmaru köpeğini teklif edeceğim ve bakalım karşılığında bana ne verecek. Bekliyorum şimdi. Büyük ihtimalle birisiyle limon köpek balığıymış bu arada bu petin adı. Birisiyle takas yapıyor. Bence bu yeni geldi ve ben bunu görmedim. Hatta shop'ta, mağazadan hemen bakalım. Limon köpek balığı nereden çıkıyor? Buradaymış. Ne kadarmış? Şu anda yüz yirmi beş elmasmış ve yüz on beşinci seviyede açılacak diyor ama şu paketi satın alırsam alabilirim. Çok tatlıymış. Limon kıyafetinin güzelliğine bakar mısınız? Limon. Ben limon çok severim. Bence ben bu paketi alabilirim. yüz elli beş elmas ama bayağı pahalıymış. Tamam, şimdi der nerede nereye gitti? Heh, Alperen'e tekrardan sadık dost takas et isteğine bastım. Herhalde gene biriyle takas yapıyor. O yüzden sadık dost takas edemiyorum. Tamam, ben sana teklif edeceğim. Hadi. Bir daha basacağım, durun. Bir daha basıyorum. Ve like da atıyorum. Tamam, hadi hadi hadi. Tekrardan tekrardan takas e- atacağım. Bence bana iyi bir teklifte bulunacak. Batmaru köpeğini çok istiyor herhalde. Ben yanıma o köpeği çıkarayım. Çünkü görmüyorlar. Hemen şuradan. Nerede? Kuromi kedisi, Batmaru köpeği. Evet. Çıkardım. Tekrardan sadık dost takas et dedim. Heh, tamam, şimdi oldu. Buraya Batmaru köpeğini koyacağım. Bakalım bana ne teklif edecek. Evet, koydum. Alperen Batmaru köpeği istiyordu. Ben de ona Batmaru köpeğini koydum. Karşılığında bana güzel bir teklifi olacak mı? Ağlamaklı surat <laughs> atıyor öncelikle. Bakalım. Aa, binek olan efsanevi limon köpek balığını koydu ve geri çekti. <laughs> Anlamadım. Batmaru köpeğini istemiyor mu? O zaman güzel bir teklif olabilirdi. Çünkü bayağı pahalıydı limon köpek balığı. Bende yok mu? Hmm. Dinozor mu? Nasıl? Anlamadım.
Hmm. Şimdi timsah, dinozor, karga, tavşan ve kızıl panda ve korgi köpeğine bence bende yok. Sende ne yok? Ben, ben bir şey istemedim ki. Ben bir pet istemedim ki. Bence bu teklifi kabul etmeyeceğim çünkü adil değil. Yani, yani buradakileri beğenmedim. Beğenmediğim için bu teklifi kabul etmeyeceğim. Onun dışında Asel'le bu sefer bir sadık dost takas et diyelim. Bakalım Asel'in hangi petleri var. Vay, X X D X'in kıyafetleri çok güzelmiş. Çok beğendim. Üstü benimkinden. Onun da çok güzelmiş. Burada güzel güzel giyinmiş kızlar var gerçekten. X X D X'e istek atıyorum ama kabul etmiyor. Dur tekrardan atayım. Tamam. Şimdi yazayım ki hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Eğer iyi bir takas yapamazsam hayranım diyor. Buradan teşekkür ederim ve buradan X X D X'e de selam gönderiyorum videodan. Bakalım şimdi nasıl bir takas yapacağız. Sana bir hediyem var diyor. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ben de ayıcık vereyim. Aa, benim norom var. Ama hadi ben de ayıcık vereceğim. Şu aldığım ayıcıklar var ya, huysuz ayıcıklardan bir tanesini takas yapalım. Efsanevi efsanevi takas oldu. Aa, geri çekti. Yaygın dedi. Aa, teşekkürler. Tamam. Ee, o zaman ne koyayım? Sultan papağanını seviyorum. Sultan papağanı koyayım. Tamam. Kabul ettim. Buradan X X D X'e teşekkür ederim. Bana Noro verdi. Evet, galiba burada iyi bir takas yapamayacağım. Çünkü herkese takas yaptığım gibi oldu. Evet, o yüzden başka bir yere ışın... Aa, gökkuşağı tek boynuzumu ben satmıştım ve şu an onu gördüm burada. Sana bir hediyem var diyor Nisa. Nisa yoksa bana o sattığım hayvanı mı verecek? Anlamadım. O sattığım peti mi verecek? Nisa'ya bir istek atayım ve like atayım hemen. Hah, geldim. Bana kalp atıyor. Ben de buradan Nisa'ya kalp atıyorum ve videodan selam gönderiyorum. Merhaba yazdım. Merhaba yazayım. Sana bir hediyem var diyor. Merhaba, merhaba, merhaba. Teşekkürler. Nisa bana kara panter veriyor. Ben de Nisa'ya efsanevi bir e, huysuz ayıcık vereyim. Efsanevilere bastım. Nerede? Huysuz ayıcık burada. Onaylıyorum. Aa, Yeti. Yeti oyundan gitti mi bilmiyorum. Bakalım. Kanalına abone oldum. Teşekkür ederim. <laughs> Aa, Yeti'yi çekti Nisa. Yeti'yi geri koydu. Ben, ben ona ayıcık mı vereyim? Bu ikisi değerli mi? Yaygın istiyor. Aa.
Aa, yo, huysuz ayıcıyı alabilirsin ama çekiyor. Yok, yaygın diyor. Peki tamam. Yaygın istiyor. O zaman ne koyayım? Domuz, eşek, şahin. Eşeği seviyorlar petlerde. Eşeği koyayım mı? Ekmek kediyi koyayım hadi, tamam. Ekmek kediyi koydum. Yeni gelen petlerden sonuçta. Vay, yedi ve Yeti ve kara panter aldım. Yeti değerli mi? Yeti değerli mi? Yorumlara yazabilir misiniz? Ben bilmiyorum. Yeti'nin değerli olup olmadığını bilmiyorum. Bu ne çok tatlı, burada bir pet var. Evet, şimdi isteği kabul ettim. Yeni bir takastayız. Bakalım ne teklif edecek. Ben de kalp atayım gene. sıfır altı. Sana bir hediyem var. Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bugün o kadar fazla hediye aldım ki takas yapamadım. <laughs> Sadece bir tane normal takas yapabildim. Daybreaker'a da buradan selam gönderiyorum. Aa, bana Raspberry veriyor. Efsanevi. Ben, benim Raspberry'm yok bu hesapta. Ben de gün ışığı ayıcığı vereyim. Raspberry güzel bir pet bence ve oyundan henüz gittiler mi bilmiyorum. Duruyorsun. Duruyor. Aa, bu ne? Bu köpek ne? O köpek değerli mi? Bir gün ışığı ayıcığı daha koyayım mı? Bu köpek değerli olabilir mi? Plip. Oo, bunların hepsini bana vermiyor herhalde. Tamam, ben de bir gün ışığı ayıcı daha koyayım. Binek yapar Daybreaker. <laughs> Bu şey ya, bu Waltz peti. Waltz peti. Şu, şu pet değerli mi? Evet, şu anda ben bu takası gerçekleştireceğim. üç tane gün ışığı ayıcı veriyorum ve karşılığında buradaki petleri alıyorum. Şu pet değerli mi bilmiyorum. Şu pet değerli mi? Şu. üç tane de gün ışığı ayıcığını veriyorum. Onayladım. Ve kabul ediyorum. üç gün ışığı ayıcığıyla arkadaşımız binek bir gün ışığı ayıcığı yapabilir. Ve ben de bir sürü pet almış oldum böylece. Bence bugünlük iyi petler, iyi takaslar yaptık. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ayıcıklarım olduğu için ve ayıcıklar oyunda da olduğu için çok değerli değiller. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yaptığım takasları seversiniz. <laughs> Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.